Evet, bu şekilde ben kenar oyasını ve e, ağız kısmının kenar oyasını yine aynı şekilde aynı gösterdiğim yöntemle yaptım. Kaç sıra yapmışım buradaki e, ağız kısmını? bir, iki, üç, dört sıra yaptım. Sonrasında ise kenar oyası yaptım. Aynı buradaki kenarlarda olduğu gibi. Böyle çok güzel oldu gerçekten. Ebatı da güzel oldu. Şöyle ağız kısmını da göstermek istiyorum. Rahatlıkla eliniz girecektir. Bu şekilde boyutu, ebatı çok güzel oldu gerçekten. Arkası da bu şekilde. Şimdi bağcık kısmını öreceğiz modelimize. Dediğim gibi buralarda bir tane fazla yapmayı unutmayalım. Kastırma olmasın. Bu şekilde. Şimdi bağcık kısmını yapalım birlikte. Bağcık kısmı için ben renkli yapacağım. beş tane zincir yapalım. beş tane zincir yaptım. beş zincir buraya alttan ikinciye sabitliyorum. Ardından bir zincir yapıp buradaki boşluğa fıstık yapıyoruz. dört sefer yine saralım. Kapatıp bir zincir aynı yere tekrar. Bunu da kapatıyorum. Araya bir zincir yapıyorum. Halkanın boşluğuna yine fıstık yapıp kapatıyoruz. beşi tamamlayalım bunu toplamda. üç zincir yapalım. iki, dört, beş tane oldu. üç zincir yapıp orta noktaya ilmek kaydıralım. Bir zincirle ipimizi keselim. Biraz daha kısa olmasını istiyorum. Evet, bu şekilde tamamladık. Şöyle ters çeviriyorum. Hemen zincir boşluğuna yeşil ipimi alıyorum.
Buraya sabitliyorum. İki zincir yapıyorum. Buraya fıstık yapıyorum. Kapatmadan yandaki boşluğa yapıyorum. Tekrar kapatmıyorum. Diğer boşluğa. Tekrar kapatmıyorum. Son boşluğa. Evet, tığımda kaç tane var? bir, iki, üç, dört tane. Dördünü bir kapatıyorum. Bu şekilde. Böyle küçük bir pomponumuz oluştu. Şimdi yüz yirmi tane zincir yapalım. Birinciyi yaptık. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. yüz yirmi taneye bunu tamamlayalım. Evet, bu şekilde yaptım ve yüz yirmi tane de zincirimi yaptım. Şöyle bir çatal iğne alalım ve buradaki son kaldığımız yere böyle geçirelim. Ve ağız kısmını geçireceğiz. Hemen birlikte geçirelim. Şu noktadan başlayayım en iyisi. İpimi kesmedim bu arada. Onu da söylemek istiyorum. İpi kesmedim. Böyle bizimle birlikte gelecek ve diğer pomponu yapacağız. Asılarak öreceğiz yani ipimizi. Zincir sayısını eksiltip çoğaltabilirsiniz. Ben yüz yirmi yaptım. Bana uygun geliyor böyle yüz yirmi tane. Şurayı zaten ayarlayacağım. Şu ipi de şöyle asılarak ikisini bir alarak gelmesini sağlayacağım örürken kolaylık olsun. Zaten kısa bir şey öreceğiz ama yine de biraz çıkartmak lazım. Böyle gelmesini sağlayın. Ve şuradan bunu çıkartıyorum. Evet, bunu buradan çıkartıp böyle yine altı tane geriye ya da beş tane geriye gidelim. Şöyle ilk başta yapmış olduğumuz gibi yapacağız.
Bir zincir yaptım. Şöyle çevirelim. Halkanın boşluğuna beş tane kapalı fıstık yapıp kapatalım. Aralarda bir zincir olacak. Kapatıyorum. Bir zincir. Hemen beş tane toplamda yapalım. dört oldu. üç tane zincirle böyle aşağıya yine sabitleyelim. Bir zincirle ipimizi keselim buradan. Evet, ipi kestik. Şimdi yine ters tarafını çevirdim. Hemen ilk zincir boşluğuna kırmızı ipimi sabitliyorum. Bu noktaya sabitleyelim. Zincir boşluğuna sabitledim. İki zincir yapalım buraya. Tekrar fıstık yapıyorum. Yandaki boşluğa, diğer boşluğa ve son boşluğa. Evet, yine aynı şekilde dört tane, dördünü kapatıyorum. Böyle bir, iki, üç zincir yapıp hemen bir aşağıya ilmek kaydırıp bir zincirle ipimi kesiyorum. Evet, böyle tomurcuğum hazır. İpleri de içine gizleyeceğim. Şuradaki ipimi de böyle asılarak çıkartıyorum zarar olmadan. Evet, böyle ip kopartmadan tamamlamış olduk. Şimdi ben buradaki yeri ayarlayacağım ve ipleri de temizleyeceğim. Size göstereceğim. Evet, bu şekilde tamamladıktan sonra şöyle bir bağlıyorum.
Evet, modelimin de böyle sonuna gelmiş oluyorum. Harika, çok güzel bir model oldu. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Tasarımı bana ait bir modeldi. Şöyle tekrar da bakalım. Kirazlı üçgen kese lif modeli. Adım adım her aşamasını bu videomda anlattım ve birlikte ördük. Böyle hemen arkasını da çevireyim. Bu şekilde. Bağcık kısmı da dahil her sırasını böyle birlikte ördük ve çok güzel bir model elde etmiş olduk. Güzel bir lif sahibi olmuş olduk. Şimdi hemen diğer parçalarını da göstermek istiyorum. Çok güzel oldu çünkü uzun lif modelimiz var. Kirazlı yine takım olarak çok güzel oldu. Yapımı kanalımda mevcut. Kolaylıkla örebilirsiniz. Yapımı çok kolay. Hemen karesini de göstermek istiyorum. Karesi de bu şekilde çok güzel oldu. Boyutları harika oldu bence. Yapımı kanalımda mevcut. Üçlü bir takım oldu. Böyle. Hediye edebilirsiniz. Çeyizlerinize koyabilirsiniz. Gündelik kullanıma uygun model hepsi. Kanalıma abone olup videolarımı beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.